Piyasalar yeni haftaya nasıl başladı? Fed'in faiz kararı piyasaları nasıl etkiliyor? Altında yukarı doğru seyir devam ediyor. Peki sürecek mi? Ekip arkadaşımız Merve İzci Özmen konuyla birlikte yeni haftaya dair bu gelişmeleri yorumlayacak. Şimdi sözü Merve'ye ve konuğuna bırakalım.
Teşekkür ederiz Haktan Uysal. Size de iyi yayınlar dileyelim. Aslında söylemiş olduğunuz gibi piyasalar bu hafta bir yükselişle başladı. Öyle ki yatırımcının da aslında merak ettiği birçok soru var. Peki ay sonunda aslında yatırımlar ne yönde olacak ve ne yönde olmalı? Bunları daha detaylı konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Finans analisti İslam Memiş. Yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Ee, öncelikle izleyicilerimizin merak ettiği sorular var. Bunlardan bir tanesi de artık yeni yıla gireceğiz ve yatırımları ne yönde hareket etmeli?
Evet. Şu anda e, altın fiyatları ve gümüş fiyatları haftaya yükselişle başladı. Şu anlık fiyatları verelim. beş bin dokuz yüz doksan sekiz lira gram altın fiziki altın tarafında serbest piyasalarda, uluslararası piyasalarda da dört bin üç yüz kırk yedi dolar seviyesinde ons altın yüzde bir civarında bir yükselişle haftaya başladı. Bu hafta küresel piyasalar için çok önemli bir hafta. Ekonomik veri ajandası çok yoğun. Mesela yarın saat on altıda Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Önemli. Çarşamba günü İngiltere'de enflasyon verisi var. Yine Euro bölgesinde enflasyon verisi var. Perşembe günü İngiltere'de faiz kararı var. Yine Avrupa Merkez Bankası Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Yine Perşembe günü on altısı Amerika'da enflasyon verisi var. Japonya Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Almanya'da enflasyon verisi var. Çok yoğun bir hafta ekonomik takvim açısından ve piyasalarda bu hafta sert bant aralığında dalgalanan bir piyasa bizi bekliyor. Altın fiyatlarında ve gümüş fiyatlarında yaşanan yükselişler Amerika Merkez Bankası Fed'in tekrar faiz indirimlerine devam edeceği beklentisi piyasalar tarafından fiyatlanıyor. Ee, diğer yandan Japonya-Çin gerilimi var. Ee, Amerika Venezuela'ya müdahale edecek mi? Burada belirsizlik var. Ve fiyatlar bir, bir tepki alımıyla haftaya başladı. Ee, orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz yine devam ediyor. Hem altın fiyatlarında hem gümüş fiyatlarında. Yine e, bugünkü ekonomik koşullar bize şunu gösteriyor. iki bin yirmi altı yılında değerli metaller grubunda güvenli liman özelliği yine devam eder. Yine e, başta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri yıl boyunca devam edecek. Yine jeopolitik gerilimler ister istemez e, devam eder iki bin yirmi altı yılında. Ve e, ons altın tarafında dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyeleri, gram altın tarafında yedi sekiz bin lira seviyesi hedef konumunda. E, dövizi bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. iki bin yirmi beş yılında döviz tarafında bir getiri görmedik ve dolayısıyla iki bin yirmi altı yılında da döviz tarafında bir getiri şahsen e, beklemiyoruz. O yüzden dövizi bir yatırım aracı olarak değerlendirmiyoruz. Borsa İstanbul Yüz Endeksi yüzde bir nokta yirmi üçlük bir değer artışıyla yoluna devam ediyor. on bir bin dört yüz elli dört puan seviyesinde. Burada da yükseliş yönlü beklentimiz yıl sonuna kadar on bir bin altı yüz on bir bin sekiz yüz puan seviyesine kadar devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı. Finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikteydi. Çok kıymetli bilgilerini paylaştı diyelim ve söz size bırakalım.